T R'den, Oyun Zaman T R'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Oyun Zaman T R'den. Ee, bugün sizlerle beraber e, ne yapıyoruz? Evet. Şu an sizde üstümde ne var? Yani Hulk var. Diğer bölümde bulduğumuz Hulk arkadaşlar. <clears throat> Ha, levelim neden altmış dört? Ee, burada bir stack Batman vardı arkadaşlar. Nerede? Hepsini kestim. Setlerini aldım. Iron Man çıktı falan. Ee, sonra tabi bu on bir kitap değildi. Ben kitapları da ben bütün kitapları da silmişim. Yani bayağı bir, e, bayağı bir kapıştığım için silmişim. Yaklaşık yirmi beş tane sanırım. Ee, yok. yirmi sekiz ya da yirmi yedi tane falan yaklaşık boss'u kesmişim. Peki ben bu altmış dört level'i o boss'lardan nasıl aldım? Ve Golden Carrot yaptım. Yanındaki köyden Golden Carrot, to-, e, Carrot topladım. Gold vardı bizde, Nugget'a çevirdim. Heh. Şimdi biz bu Hulk'ı diğer bu bölümde deneyecektik. Fakat biz Superman'i alacak mıyız? Ben pardon Incredible Hulk'ı, evet, ee, şu üçüyle ben kapışmak istiyorum. The Iron Man'le kapış. Evet, sesi duyduğunuz gibi yanlışlıkla oraya koydum o kahraman. Ya. Boss'u tek de almayı. Peki sıradaki boss ne yani? Ne olabilir? The Iron Man değil. Siz örümcek adamın boss'unu bekle. Lan! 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 Abi. Ödüm koptu lan. Ben buradan dörtleri alayım arkadaşlar. Şu an ödüm bildiğimiz koptu yani şu an. Ya ben e, kendimi zor hissediyorum. Dedim gaz nereden geldi diyorum. Ay bismillah. Ya hay ben böyle işi. Ödüm patladı var ya arkadaşlar.
Spider-Man'in boss'unu da görmüş oldunuz yani. Ama nasıl koydum ben onu? Bir dakika. Al şunu. Şöyle. Bu muydu? Iron Man aldık lan. Kaptan Amerika geldi lan. Yok. Bu da değil. Bu da değil. Bu mu? Horrible Hulk. Bu mu? Bu mu? Bakayım. Profesör Zoom. Doom. Hah, The Amazing Spider-Man. Bu üç. Bu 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 bu. Ya neden bunlar benim başıma geliyor? Vallahi bak iyi ki difficulty kapalı. Git. Git. Sen kal. Sen git. Sen git. Sen kal. Sen kal. Tamam. Da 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 do do. Şimdi Kaptan Amerika Incredible Hulk. İlk önce ben bununla kapışmak istiyorum. Tam Hulk'a göre bir karakter. Fakat acayip uzakta yapacağım çünkü etraf patlatıyor. Ben uzağa gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, uygun bir yer buldum. Hemen koyuyorum. İşte bu boss. Bu işe yarıyor. Hop. Bir de yakmasa hadi. Çat. Aa. Nereye gittin lan? Evet, bunu en çok e, Thor'la öldürebilirsiniz. Hop. Hadi geber lan. Bir de arkadaşlar gördüğünüz gibi e, vurulmuyor. Hop. Geber lan geber. Ananı sattım geber. Ah. Bir dakika abi, attığını geri teptirsem. Çat. Lan öl artık. Oo tamam tamam.
Burada ölmesi kolay diye biliyorum. Lan. Bizim de canımız gitmiyor, onun da gitmiyor. Evet. Abi çok pis uyuz oldum. Flash çıktı. Tamam, bu da yanımızda dursun. Şimdi ee, başka bir şey olur. E, başka bir boss olur. Çünkü Incredible Hulk ya bu Hulk'tan daha hızlı Flash'a yetişebiliyor, çok az ama. Şimdi Kaptan Amerika ile karşılaşalım. Acaba ne çıkacak? Vallahi çok merak ediyorum. Seni bekleyemem ben dostum, anladın mı? Ve bu oyunun en güçsüz bosslarından biri. Batman'i çıkarttı, bak bu güzel. Bu bölüm gene mi üç kahraman geliyor acaba? iki kahraman, o üç, dört kahraman falan olabilir. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi muhteşem bir boss. Ve sizce bu hangi boss üzerine yapılmış, yani hangi yaratık üzerine kodlanmış? Arkadaşlar bu örümceğin üstüne kodlanmış. E, çünkü örümcek e, zıpladığı yere yapışıp çıkabiliyor. Bildiğiniz üzere. Mesela bunda da aynı şeyi yapmışlar. Ve o bizi gördüğünde zıplasa yetiyor zaten. Evet, bizim kadar bir şey zıplıyor. Fakat e, bizden daha hızlı gibi. Gördüğünüz gibi bu kılıç bile yani e, o arkadaşa vurmuyor. Hop lan. Gördüğünüz gibi arkadaşa vurmuyor, yani canı gitmiyor. O yüzden ben hemen kılıcımı e, çünkü neden arkadaşlar hiçbir boss'a karşı yani e, yenemiyorum. Yani Hulk, yani şu an Sharpness yirmili bir kılıçla Dı dı dırı dı dırı dırı dırı. O Batman'ın kaskını almamış. Abi Superman. Dara dara dara. Vere vere. Neyse. Şuradan hemen. Evet, Fly'ı açayım. Niye açtım? Niye açtım? Çünkü arkadaşlar uçmamız gereken bir kahramanda ben Fly'ı neden açmamazlık yapıyorum?
Ee, ben size demiştim. Daha güzel olur bence böyle. Ya hatta hakkımızı alıyoruz yani, canımız gidiyor ne kadar yükselirsek böyle insek bile. Dın. Dırıdın. Dırıdın, hepsiyle kapıştık. Şu an üç Superman, Batman oldu iki. Arkadaşlar başka ne kahraman var? Ee, bu bölümde de bu bölümde Thor'u aldık. E, hepsini aldık. Güçlülerin neredeyse. Bu bölüm arkadaşlar. Dırı dırı. Evet. Girelim şuraya. Şimdi Hulk'ı aldık. Evet aldık. Dın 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 dın. Ee, Kaptan Amerika'yı alıyorum. Bu bölümde de üç Süpermen, süper kahramanı yaptık. Bir saniye. Evet arkadaşlar, e, tanıtacağım kahramanları. Bir sandık yapayım hemen. Hop, görmeyin özelliğini arkadaşlar. Ee, diğer bölüme özel. E, şimdi bir sandık yapayım. Ee, diğer bölümde tanıttığım kahramanlarla beraber seriyi bitiriyorum arkadaşlar. Ee, bilmiyorum, bitirebilme derecem yüksek. Ee, şimdi Kaptan Amerika, Superman, dırı dırı, Hulk. Evet, Hulk. Sırada Batman. Bugün de arkadaşlar üç süper kahramanı yaptık. Ee, hemen şuradan bir kill çekeyim. Tamam. Dam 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 dam. Dananam nam nam. Evet, bugün de üç harika ve süper kahramanı yaptık. Ee, onun eşyasını da koyalım. Evet. Ee, bu kahramanımızı da tekrardan şöyle şuraya koyalım. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay, iyi günler, iyi oyunlar.